Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün bakın şu an hangi hesaptayım, Brawl Stars oynuyorum ama olayı anlamışsınızdır zaten. Burada ben yanlışım. Aga be, Chrome yok. Beyaz yapalım. <laughs> Neyse, ne diyorum ben? Bugün uzun bir yıl mı ay mı ben bilmiyorum, yıl olmuştur. Ege Çark. Bakın burada bir tane var. Tamam mı arkadaşlar? Burada 11 açılsın. Burada da bir sürü var. Birinci yer bak, şu birinci var, onu açmayacaktım ama yanlışlıkla onu açtım. Yanlışlıkla açtım onu da. Bu. Neyse, uzatmadan Ege Çarkı zaten eskiden izleyenler bilir. Hemen geçelim. Onu geçmeden önce bir hatırlatma yapacağım. Bu arada arkadaşlar, videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne olur abone olun arkadaşlar. Aboneleriniz ve like'larınız çok önemli. Neyse, hemen Ege Çark'a geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Ege Çark'ı biraz değiştirdim yalnız. Biraz böyle değişti. İsmini de yanlış yapmışım orada. İsmini koymuşum ve derken cezalı Nakavata gel, Nakavat. İsmini değiştireceğim ben bunu. Çark'ın ismini değiştireyim ya.
Ama eve dönelim desem çok kızar mı?
Fikri Fikri Kereviz ne alaka ya?
Kuzen.
Evet arkadaşlar, şu an yeniden geldim. Şimdi cezalı elmas kapmacı çıktı. Cezalı elmas kapmacıyı seçtim. Şimdi hangi karakteri alsak? Elmas kapmacı ne gider ki? Spike alsak mı? Spike'ı denesek mi ya? Hadi Spike'ı deneyelim. Şimdi kazanırız inşallah. Kazanamazsak Star satacağız zaten, eskiden izleyenler bilir. Konuşamıyorum. Allah, oyunun müziğini kapattım. Bak 78 bazen şey yani kapattım telif yemeyeyim diye. Bu kadar basit. Bak kaçamıyorum. Bak oyun oldu. Oyun oldu. Tableti bulmak istemiyorum. O yüzden kendime vuruyorum, kendime. Şunu uç, uç, uçur beni. Evet. Geliyorum. Kim sattı? Aha, yapayım. Allah, yanlış yere ulti attım. O güzel. Tek yedim. Ölme sakın ha. Bazı ölürsen bak seni döverim. Şaka yaptım dövmem. Nasıl döveceğim? Ekrandan mı döveceğim? Bak gidemiyor. Gidemiyor. Oraya kaktüs varmış orada. Ben de diyorum niye gidemiyorum? Belki ulti attı. Dayı bak, ulti atma.
Karşı takımda da Dynamike var ya. Neyse bu maçı alırız inşallah. Tabii bizimkiler ölmesin. Atayım şuraya bir tane şey. Tamam. Ha, bir tane kalmış. Onu da ben alayım lan. Uf. Tamam patladı. Aldım. Kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Bir kere kaç. Alayım şundan. Aldım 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 ben. Ben şuradan yine bir tane daha alayım da toplayayım çünkü bu ölebilir. Ben güvenmiyorum. Güvenmiyorum. Konuşamıyorum. Tamam. 6 saniye dayandık. 5. Adamın öldüğüne göre. Adam son anda ölüyordu ama bak. Son anda. O vurun. Bir ses geldi neyse. Şimdi evet bu cezayı atlattık. Tamam. Şimdi arkadaşlar diğer cezaya, yani diğer çarka geçelim. Bu arada arkadaşlar canlı yayında oynasam mı ya Ege Çark? Yorumlara yazın. Bu arada ismini değiştirdim. Video yorum yap vardı bu çarkta. Yanlışlıkla oraya konuştum Ege Çark orada değişti. Şimdi cezayı hayır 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 hayır. Yeni gelsin yani aynısı gelmesin. Yani aynısı gelmesin. Yani nakavat oynarız. Şimdi. Arkadaşlar şimdi nakavat oynayacağız. Ona göre bir karakter seçeyim.
My mind is clear.
Bunu aldım tam bu sefer. Ya da bu nakavat mı? Tamam. Hadi bu nakavatını da alalım. Alabiliriz. Alamazsak açacağız zaten. Yalnız bir dakika. Şey ses. Heh. Şey
I am guided by the spirits.
gidiyorum değil mi? Bak adam gelmiyor gel. Bir sıkıntı. Tam bir sıkıntı gitti. Tam bir değil şu Leli'yi alalım. Ya oyun çok diyor ha. Ya bu ne oluyor bana ya? Kalıyorum bazen. Kaçma nereye kaçıyorsun? Vuramıyorum ona. Vuramıyorum gitme. Ya, tamam oldu. Sonunda ya. Kupa yolunda bir de öncesinde 925 kredi var. İnşallah Byron açılmaz onda. Çünkü yok ya. Açılmasın. Şimdi bunu yaptım. Patlayacak. Tamam patladı. Tamam bunu da atlattık. Ya yani burada görev. Bak donuyor bazen. Yorumlarınızı yazabilirsiniz böyle görev. Tır bak tır geçme. Tır geçme şuradan. Ben çıkayım. Tır geçiyor. Ya video başlamadan önce hiç geçmiyorlar. Şimdi diğer göreve yani şarkıya geçelim. Evet arkadaşlar şu an şimdi diğer çark. Bundan sonra son çarkı çevireceğim. 4 tane çevireceğim. Şimdi zor bir şey. Hayır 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 hayır.
Yani buradan açacağım. Bu yandan açmayacağım. Çünkü Byron açmasını istemiyorum. Bana bir şey çık. Bundan da bir şey çıkmayacak. Bak %100. Abi ya. Son çarka geçelim. Abi böyle bir şey olamaz ya. Olamaz. Olamaz. İki tane geldi. Heh, tamam geç. Hayır. Oh, tam atladı. Ona gelmeyecek. Videoya like at mı? Cezalı savaş topu. Tamam. Savaş topu. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim. Evet, şimdi ne alsam? Search yok. Search almayacağım. Şimdi görün. Kapa şunu. 8 bit alayım ya. Deneyeceğim ben. Şimdi savaş topunu ayarlayayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Son uzun zaman sonra böyle bir seri, yani ne bileyim. Garip oldu. 5 bölüm çektim. Bu 6. bölüm oldu. Oo, kaç Max var bak, tahmin etmiştim. Tahmin etmiştim karşı tarafta Max olacak diye. Tahminim doğru çıktı şu anda. Ya Max. Öl artık, öl artık, sıkıyor. Ölmüyor ya. Bak sakın ha. Tamam. Mortis topu getir. Getir topu. Tamam. Arkadaşlar şu anda. Gel buraya Max. Allah Piper sakın. Hayır. O top girerse bak seni döverim burada. Şaka yaptım. Söylemem yani, öyle bir şey yapmam. Öyle bir şey benden bak başlayacağım şimdi. Hadi yürü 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 yürü. Sen onu oyala. Bu kadardı. Şimdi evet, evet. Şimdi evet. Bunu da aldık. Kazası. Kazası biraz. Ya arkadaşlar ben bunu alırsam yok al gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Ama gelirse de gelecek. Yap. Dondu. 1900 alacağım hadi. Geldi mi? Gelmedi, evet belliydi. Bunu açmayacağım.
Try some snake oil extract.
33 vermeyeceğim. Bunu aldım değil mi? Alayım dedim. Neyse evet arkadaşlar, bu video bu kadar da karakter çıkartamadık ama olsun. Bir sonraki video yani 7. bölümde bu videonun altındaki bu videonun yorumlarına görevlerinizi yazabilirsiniz. Ben de çarkı koyarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.